Sen
Evet arkadaşlar, Belis'in ödevlerini yapıyoruz.
çekiyor musun?
Hı hı. Ne diyor burada? Buradan hepsinden bir hece seçip şey mi kuracağız?
Evet.
Ne yazdın sen?
Sandalye, kitaplık.
Evet.
Ama başka bir şey yazamadım.
E bakalım şuradan.
<laughs>
Bak. Ö.
E.
Ren.
C.
Evet. <laughs> Yaz bakalım. Öğrenciyi yazdık. Hadi bakalım.
Evet.
Bir daha bulalım. Bak ben bir şey daha buluyorum. Şundan başla.
Sen.
C.
R.
Evet.
Tencere.
Yaz bakalım. Tencereyi de yazdık. Bir de hadi bakalım.
M.
M.
Raklı. Meraklı.
<laughs> Belis gibi aynı.
Çok meraklı. Hayır, sensin o meraklı.
Nasıl be? <laughs>
Annemler hep bir şey konuşuyor. Ne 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 deyip duruyor gelip.
Hadi hadi yaz bakalım.
<laughs>
Meraklı. Evet. Son bir tane kaldı. Hadi bakalım.
Son bir tane kaldı, evet. Neyi kullanmadım ben? T. Tap. Yok, o değil, o değil. Abla ben neyi şey yapmamıştım?
T yaptın mı? T yapmamışsın işte.
Yap, yapmadım.
Ama başka ne yapmadın? Ö, M, san, ten yaptık. He, sadece T kalmış. T ile ne yapabiliriz ya? T, tren, ne var aşkım? T,
Tren
tiyatro.
olamaz. Çünkü
He, T,
R, yat, y, ro.
ne?
Tiyatro.
Evet, hadi bakalım. Bitti.